Ve akşamın müthiş maçının sonundayız. Real Kaf Kaf 7-5 galip ayrıldı. 4 golle yıldız açan Cenk'le birlikteyiz. Evet Cenk hocam, golden sonra bir secdeye yattın. O anda neler düşündün?
Aynen öyle. Nefesin bittiği yerde Tanrı'ya açtık ellerimizi. Bu galibiyeti haftalardır iyi top oynayan Real Kaf Kaf takımına öncelikle kaptanımız Mustafa ve eşliğinde tüm takım arkadaşlarıma armağan ediyorum. Biz haftalardır iyi top oynuyoruz. Şans yaver gitmiyordu. Bugün şans da yanımızdaydı. Galip geldik, mutluyuz.
Evet, tebrik ediyoruz. Başarınız devamını diliyoruz. Evet, kalede yıldız açtın. Neler düşünüyorsun?
Ben uzun zamandır oynamıyordum aslında. Yedek bekliyordum bir nevi. İkinci maçım bu, ikinci haftam güzel oynadık. Takım olarak güzel oynadık. Murat arkadaşımız olsun, Cenk olsun, kaptanımız Mustafa abi olsun. Çok güzel goller attılar, çok güzel maç çıkardılar. Ben de elimden geldiğince katkı sağlamaya çalıştım. Sağlayabildiysem ne mutlu bana. Ondan sonra inşallah galibiyetlere devam edecek yollara Real Kaf Kaf. Ben de başarılar diliyorum.
Evet, başarının devamını diliyoruz. Evet, bundan sonraki maçta başarılar. İyi akşamlar diliyorum tekrardan.